Merhaba sevgili hanımlar, Örgühanem'e hoş geldiniz. Bugün sizlere başta bebek ve çocuk örgüleriniz olmak üzere istediğiniz her türlü yetişkin örgünüzde de kullanabileceğiniz yapılışı oldukça kolay olan güzel bir örnek hazırladım. Hemen örneğimize yakından bakalım. Örneğimizin arka yüzünün görünüşü de bu şekilde. Bu arada örnek 3 ve 3'ün katlarından oluşuyor. Ben size anlatım yaparken 12 ilmek artı 2 de kenar ilmeği olmak üzere toplamda 14 ilmek üzerinden yapacağım. Dilerseniz örneğimizin yapılışına hemen başlayalım. İlk sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra bütün ilmeklerimi düz olarak örüyorum. İlk sıramız tamamen düz. Arka yüzümüzde ve ikinci sıramızdayız. İkinci sıramızda ise kenar ilmeğimi aldıktan sonra iki tane ters örüyorum. 1, 2. Arkasından bir ilmek örmeden alıyorum ve üzerine doluyorum. Tekrar iki tane ters, bir ilmek örmeden alıyorum, üzerine doluyorum. Yine iki ters, bir ilmek örmeden al, üzerine dola. 2 ters, bir ilmek örmeden al, üzerine dola ve kenar ilmeği. Ön yüzümüzde ve üçüncü sıramızdayız. Bu sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra bakın bir önceki sırada örmeden aldığımız ilmeğimiz ve üzerine doladığımız ilmeğimiz var. Bu iki ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Arkasından iki tane düz örüyorum. 1, 2 ve örmeden aldığımız bu iki ilmeği öndeki iki düzün üzerinden atlatıyorum.
Doluyorum. Yine aynı şekilde bakın. Doladığımız ilmek ve örmeden aldığımız ilmek. İkisini yine örmeden sağ şişe alıyorum. Arkasından iki tane düz örüyorum. Ve örmeden aldığımız iki ilmeği öndeki iki düzün üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. İki ilmeği örmeden alıyorum. İki tane düz örüyorum. Ve yine bu iki ilmeği öndeki iki düzün üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. Yine örmeden aldım ve dolamış olduğum ilmeği sağ şişime alıyorum. İki düz. Yine bu iki ilmeği öndeki iki ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. Kenar ilmeği. Arka yüzümüzde ve dördüncü sıramızdayız. Dördüncü sıramızda kenar ilmeğimi aldıktan sonra dolamış olduğum ilmeği düz olarak örüyorum. Ve üzerinden ilmek atlatmış olduğum bu iki ilmeği ters olarak örüyorum. Yine dolamış olduğumuz ilmeğe geldik. Düz olarak örüyorum. Yanındaki iki ilmeği ters olarak örüyorum. Dolamış olduğum ilmek düz. Yanındaki iki ilmek ters. Bu sıradaki mantığımız aslında bir düz, iki ters şeklinde. Ve kenar ilmeği. Şöyle ön yüzden bakalım. Evet, örneğimizi toplamda 4 sıra örerek bitirmiş olduk. 4. sıramızdan sonra yine en başa dönüp örneği tekrar baştan kuruyoruz. Ben burada örneği bir kez daha tekrar etmek istiyorum. İlk sıramıza dönüyoruz. Birinci sıramıza. İlk sıramızı düz olarak örüyoruz. İkinci sıramızda ve arka yüzümüzde kenar ilmeğimden sonra iki tane ters örüyorum. Bir ilmek örmeden alıyorum. Üzerine doluyorum. 2 ters, bir örmeden al, üzerine dola. 2 ters, bir örmeden al, üzerine dola. 2 ters, bir örmeden al, üzerine dola ve kenar ilmeği.
Ön yüzümüzde ve 3. sıramızdayız. Kenar ilmeğimden sonra 2 ilmeği örmeden alıyorum. 2 tane düz örüyorum ve örmeden aldım 2 ilmeği üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 2 düz ve arkadaki 2 ilmeği öndeki 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. 2 ilmeği örmeden alıyorum. 2 düz. Arkadaki 2 ilmeği öndeki 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Doluyorum. Örmeden alıyorum. 2 düz. Arkadaki 2 ilmeği öndeki 2 ilmeğin üzerinden atlatıyorum. Ve son kez doluyorum. Kenar ilmeği. Arka yüzümüzde ve dördüncü sıramızda bir düz iki ters olarak örüyoruz. Doladıklarımız düz, yanındaki 2 ilmek ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Bir düz, iki ters. Ve kenar ilmeği. Evet, örneğimizi ikinci kez tekrar etmiş olduk ve örneğimiz daha belirgin bir şekilde çıkmış oldu. Evet sevgili hanımlar, bugünlük videomuz bu kadar. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.